Nita hakkında en az bilinen üç ilginç detay. Bunları anlatmadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Nita Brawl Stars'ta pek çok oyuncunun sevdiği bir karakter olsa da hakkında az bilinen bazı ilginç ayrıntılar var. bir. Bruce'un gizli stratejik rolü. Nita'nın süper gücüyle çağırdığı ayı Bruce sadece yüksek canı ve yakın dövüş saldırılarıyla değil, aynı zamanda haritada üreme yapma yeteneğiyle de öne çıkıyor. Bruce, çalılarda saklanan düşmanları tespit edebilir ve peşlerine düşer. Bu özellikle Gem Grab veya Bounty gibi modlarda düşmanların bilgilerini öğrenmek için bir taktik avantajı sağlar. Ancak çoğu oyuncu bunu bir şekilde kullanmaz. İkinci saldırı mekaniğinin yapısallığı. Nita'nın Jo saldırısı birden fazla düşmana aynı anda hasar verebilen yeteneklerden biridir. Ancak pek bilinmeyen bir detay bu dalganın belirli bir açıda sağladığı hafif bir kavis çizmesidir. Bu dar koridorlarda veya köşelerde doğru açıyla ayrılır, düşmanların beklemediği bir şekilde onlara ulaşabilir ve isabetleri kesebilir. üç. Hiper şarjın etkisi. Nita'nın hiper şarj özelliği Bruce'un hem hareket hem de canını arttırır. Ama çoğu oyuncu bu özelliği sadece tank bir ayı yaratmak için kullanır. Asıl az bilinen avantajı hiper şarj aktifken Bruce'un düşmanlarının kovalama hızının öyle değişmesi ki yavaş hareket eden tank karakterleri bile ondan kaçmakta zorlanır. Bu özellikle Knockout gibi modlarda düşmanı köşeye sıkıştırmak için güçlü bir koz olur. Bu ayrıntılar Nita'yı daha etkili kullanmak isteyenler için fark yaratabilir.